Evet arkadaşlar, merhabalar. Bugün sizlere Epson F H elli iki projeksiyon cihazından kısaca bahsedeceğim. Hem de açılımını, kutu açılımını gerçekleştireceğim sizlere. Evet, ürünümüz bu şekilde. Güzel bir ürün. Neredeyse her yere yerleştirebilen, ölçeklenebilir. Full H D bin seksen p. Toplantılarınızda herhangi bir kesinti yaşamadan kullanabilirsiniz. Sunumlarınızı gerçekleştirebilirsiniz. Tasarım olarak da gayet şık bir tasarım. Şimdi zaten birlikte buradan kontrol edeceğiz. Şimdi kutusunu açıyorum. Evet, ürün bu şekilde geliyor bu arada, bilginiz olsun. Evet, bir poşetin içinde, içinde çantası da var. Evet, bakın gayet güzel bir çantası var açıkçası, ben beğendim. Çantasının içinde de yine bir korunak. Herhangi bir zarar görmemesi için yolda. Evet. Bakın bu şekilde. Bu cihazı yaklaşık otuz bin T L'ye aldık bu arada. Evet. Ürün bu şekilde. Evet, bakın. Bu şekilde geliyor ürün sizlere. Buradan açma kapama. Herhangi bir toz girimini engellemesi için. Evet, burada da yönünü ayarlayabiliyoruz. Evet, burada da ölçek ayarını yapabiliriz aslında. Burada aşağıda. Evet, bakın. Dediğim gibi görüntü olarak da gayet şık bir ürün.
Evet, cihazda iki adet H D M I girişi var. Bir adet V G A çıkışı, bakın burada V G A girişi. Ayrıca U S B A servis için U S B B inputları var. Eğer ses sistemi bağlamak isterseniz de kompozite ses girişlerini kullanabilirsiniz. Evet, biz şimdi test için kurulumu yaptık. Bilgisayara bağladım. Kablo ile görüntü aktarımı bakalım. Evet, buradan çözünürlüğü ayarladım. Buradan çözünürlüğü net bir şekilde ayarladım. Buradan yakınlaşıp uzaklaşabiliyorum. Ekranı büyütebiliyorum. Evet, kumandasıyla ok tuşuna bastım. Yine ilk kez açıldığı için evet, bakın bu şekilde bir dört K bir görüntü açacağım sizlere. Evet, bakın bu şekilde. Şu an tabii bizim kameramızın netliğiyle ilgili de bir şey var. Evet, bakın burada gayet net bir görüntü alabildik. Evet, ürünümüz bu şekilde uzun dönemli olarak kullanabilirsiniz toplantılarınızda veya evlerinizde, iş yerlerinizde. Evet arkadaşlar, bu uygulamadan da bahsedeyim. Kablosuz da bağlantı kurabiliyorsunuz. Biz bu uygulamayı kullanıyoruz. Epson iProjection. Evet, bakın kabloyu çıkardım. Uygulamayı açtım. Cihazı tanımlayarak bu şekilde görüntü aktardı.